Değerli basketbol severler, tatil budur. Güneş gözlüklerinizi takmanızı tavsiye ediyor. Çünkü bizim çocukların ışıltısı gözünüzü alacak.
Adımın titretir bir göğü inletir, yaşatır milli gurur. Attığın her sayı yazılır, kalplere kazınır, yolumuz zirveyi bulur. Durmaz içeri zorlar, ekstra paslar, zıplar, smacını vurur. Haydi heyecan dorukta, bu yolda her anda yanında tatil budur.
Verdiğim mücadele destansı, parkede et dansı, rakibin yok şansı. İçeri kat edip girip rakibe yap baskı, tribün şahlansın, pota alev alsın. Seyirci delirdi, belirdi, parkede şimdi hepsi, her biri inletti. Yeri göğü sahadaki rakipsiz bu ekip parmağında çevirdi dünyayı bizim için gurur dolu Türk milleti.
Adımını titretir bir göğü inletir, yaşatır milli gurur. Attığın her sayı yazılır, kalplere kazınır, yolumuz zirveyi bulur. Durmaz içeri zorlar, ekstra paslar, zıplar, smacını vurur. Haydi heyecan dorukta, bu yolda her anda yanında tatil budur.
Hanımlar beyler, tatil budur. Türkiye Milli Basketbol Takımı'na başarılar diler.